Herkese merhabalar. Şimdi bir tane ıslak mendilden ve deterjandan çok güzel kocaman dev köpükler yapacağız. Çocuklar içeride beni bekliyorlar. Çok beklemeden gidelim, hemen deneyi yapalım. Gerekli olan malzeme sadece birazcık köpük. Azıcık köpük akıtıyoruz. Üstüne birazcık su. Ve bakın şimdi dev köpükler nasıl oluşacak. Biraz da su ekleyelim böyle. Tamam, yeterli. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi kocaman dev köpükler yapmaya hazır mısınız? Hemen çocukların yanına gidiyorum. Çocuklar, kim benimle köpük deneyi yapmak ister?
Ben.
Köpük deneyi yapacağız şimdi.
Bunun içinde ne var?
Evet, şimdi deney yapacağız Görkem.
Tabak var içinde.
Görkem, köpük deneyi yapacağız. Sen de yapacak mısın oğlum?
Deney. Bak böyle üfleyeceğiz onu.
Durun şimdi. Sen biliyor musun Nefes?
Evet, böyle alacağız, üfleyeceğiz.
Şimdi bakın nasıl deney, köpük köpük yapacağız Görkem.
Bak böyle alacağız, yapacağız.
Kocaman kocaman köpükler yapacağız.
İlk önce ben yapacağım.
Getir anneciğim şimdi sehpayı.
İlk önce ben.
Heh.
Yerde yapacağım.
Şimdi şöyle koyalım, bakın şimdi. Nasıl yapacağız?
Ayaklarımızı çekmemize gerek.
Bu pet şişe var ya Görkem. Bakın şimdi bunun ağzına
Ver ben de.
bunu böyle kapatacağız. Dur, öyle değil. Hayır, böyle bu şekilde. Tut bakalım Nehirsu. Tut anneciğim. Şişeyi tut. Heh. Şimdi bunu böyle kapatacağız. Bunu böyle elinde gel. Hadi anneciğim koy bakalım. Dur. Yaklaştır böyle. İçine çekmeyeceksin. Üfleyeceksin. Dur bekle.
Dışarıya üfleyeceğim.
Havaya kaldır üflerken. Üfle. Üfle üfle üfle. Aferin sana. Üfle. Aa, gördünüz mü? Üfle. Anneciğim havaya kaldır. Görkem nefes kaldır kaldır kaldır. Kocaman köpük oldu, gördünüz mü? Kaldır kaldır kaldır. <gasps> Nehirsu nefes nasıl yaptın? Dev köpükler oldu. Gördün. Nehirsu yapmak ister misin?
Evet.
Hadi hızlı bir şekilde üfleyerek iyice kaldır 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 kaldır. Şişiyor şişiyor. Aferin sana Nehirsu. Oo, dev köpükler oldu. Çok güzel oldu. Bir tane daha yapmak ister misin?
Evet.
Daha çıkıyor, daha çıkıyor bak. Aferin size.